Arkadaşlar merhaba, ben Tarihocan İskender Yavuz. Bugün sizlerle beraber TYT Tarih Soru Bankamızın 4. ünitesi olan İlk ve Orta Çağlar'da Türk Dünyası konusunun 5. testiyle karşınızdayım. Hiç durmadan 5. testin 1. sorusuna geçelim. Birinci soruya baktığımızda arkadaşlar, Türk kavimlerinin milattan önce 1700'lerden milattan sonra 1500'lere kadar Orta Asya'dan Avrupa'ya, Sibirya'dan, Hindistan'dan, Mısır ve Anadolu'ya kadar değişik coğrafyalara göç etmelerinin sonuçları arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez diyor. Hemen bakalım. Farklı kültürlerden insanlarla karşılaşmışlardır. Gösterir mi? Gösterir. Türk kültürü çok geniş bir coğrafyaya yayılmış mıdır? Hindistan'dan Avrupa'ya, Asya'ya, Kuzey'e yayılmıştır. Türk tarihi araştırmak zorlaşmış mıdır? Göçebe yaşam olduğu için zorlaşmıştır. Sosyal kimlik, aile, budun, boylar içinde gelişmiş midir? Böyle bir şey sonuçlar arasında yer alır mı bu metinle ilgili? Alamaz. Direkt sorunun cevabı. Türk dili geniş bir coğrafyaya yayılma imkanı bulmuş mudur? Bulmuştur. Hindistan, Asya, Avrupa'ya kadar yayılmıştır. Yani çok coğrafyaya yayılmıştır diyoruz. Birinci sorunun cevabı D. İkinci soruya geçiyoruz. İkinci soruya baktığımızda arkadaşlar, Türgişler veya Türgeşler Arapların Orta Asya içlerine ilerlemelerine ve Orta Asya bölgesinin Araplaşmasına engel olmuşlardır. Yalnız bu bilgiye göre Türgişlerle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Arap yayılması karşısında başarısız, hayır, başarılı olmuşlardır. Savaş özelliklerinin alakası yok. İslam kültüründen etkilenmişler midir? Hayır, yayılmasına engel olmuşlardır. Türk kimliğini korumada önemli bir rol oynamışlar mıdır? Arapların Orta Asya'ya gelmesine engel oluyorlar ve Türk kimliğini burada muhafaza ediyorlar. Sorunun cevabı direkt D diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Üçüncü soruya baktığımızda arkadaşlar, Macarlarda kişi ve yer adlarında Türkçe sözcüklerin olduğu fazla olduğu tespit edilmiştir. Yani Türkçe sözcüklerin. Buna göre Macarlarla ilgili yorumlardan hangilerine ulaşılabilir diyor. Hemen bakalım, Türk kökenli mi olduklarına ulaşabilir miyiz? Ne diyor? Macarlarda kişi ve yer adlarında Türkçe sözcüklerin oldukça fazla. Bu da ne olur? Türk kökenli olduklarını gösterir. Göçebe yaşam tarzı sürdüklerini gösterir mi? Hayır, kalıcı bir yaşam var orada. İlk yazılı Türk eserleri verdiklerine dair bir şey var mı? O da yok. Sadece Türk kökenli oldukları yalnız bir diyerek sorumuzun cevabıdır diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Dördüncü soruya baktığımızda ise arkadaşlar, günümüzde Doğu Türkistan'da Sincan bölgesinde Çin'e bağlı özel bir yapıya yaşayan Türk topluluğu aşağıdakilerden hangisidir? Yani Çin'e bağlı bir özel Türk topluluğu. Oğuzlar mıdır? Hayır. Hazarlar mıdır? Hayır. Bunlar zaten sonradan Musevileşiyor. Turfan Uygurları arkadaşlar, Çin'e bağlı özel yapıda yaşayan bir Türk topluluğudur arkadaşlar. Ve günümüzde de hala devam ediyor. <coughs> Öksürdüm.
Kıpçaklar değil, Kırgızlar zaten Kırgızistan'ın orada Manas destanları vardı. Hala günümüze kadar yazılmaya devam ediyor diyoruz ve Turfan uygarlarını işaretleyip 5. soruya geçiyoruz. 5. soruya geldiğimizde ise arkadaşlar Türklerin yaşadığı Orta Asya'da şiddetli karasal iklimin görülmesi ve bölgenin bozkırlarla kaplı olmasının sonuçlarından hangilerine ortam hazırladığı savunulabilir diyor. Hemen bakalım. Askeri yapının gelişmesine ortam sağlar mı? Tabii ki de sağlar. Konar göçer hayatın tarzını sürdürmesi, çünkü şiddetli yağış, mağış, karasal iklim oldu mu konar göçer yaşam olur. Turan taktiğinin kullanılması bu bir savaşla ilgilidir diyoruz. 1 ve 2 sorumuzun cevabıdır diyerek 6. soruya geçiyoruz. 6. soruya geldiğimizde ilk Türk devletlerinde yönetme yetkisinin gök tanrı tarafından Kaan'a verildiğine inanılması kut inancı. Eli silah tutan herkesin asker sayılması, ordu millet. Hayvancılığın temel geçim kaynağı olması, konar göçer yaşam. Durumlarına göre bu devletlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenilemez diyor. Ordu millet anlayışı var mı? Burada var, tamam mı? Tarımsal üretiminin benimsediği. Arkadaşlar ne dedik? Bakın bu 5. test oluyor. Türkler o zamanlar konar göçer, hayvancılık, tarım yok. Okey, tarım yok diyoruz. Sorunun cevabı B. Meşrutiyet ilahi kaynaklı olması, kut inancı, konar göçer yaşam, hayvancılık, askerlik hayatının önem taşıması, eli silah tutan insan, tamam mı? Eşleştirdim mi? Basit, güzel, hoş bir soru diyoruz ve 7. soruya geçiyoruz. Soruya baktığımızda ise arkadaşlar Uygurlar yerleşik yaşama geçen ilk Türk topluluğudur. Göçebe yaşamdan yerleşik yaşama geçişle birlikte birçok değişiklik de yaşanmıştır. Aşağıdakilerden hangisi Uygurlarda görülen bu değişikliklerden biri değildir diyor. Hemen bakalım. Tarımın önemi bir geçim kaynağı haline geliyor. Yerleşik yaşam var. Hayvancılıktan tarıma geçiyoruz. Doğru. Kent yaşamının gelişmesi, artık tapınaklar inşa ediyor. Birçok merkez inşa ediliyor. Egemenlik anlayışının değişmesi, böyle bir şey var mı? Hayır, yok. C. Kültürel hayatın canlanması var. Saray ve tapınağın oluşması zaten var. Kültürel hayatla ilgilidir diyoruz ve 8'e geçiyoruz. 8. soruya geldiğimizde ise arkadaşlar hemen bakalım. Türk tarihiyle ilgili bu olayların kronolojik sıralaması aşağıdakilerden hangisi doğru olarak verilmiştir? Hemen bir sıralama yapacağız. Hemen bakalım. Avarların İstanbul'u kuşatması, Göktürklerin Çin egemenliği altına girmesi, kavimler göçünün meydana gelmesi, Kutluk Devleti'nin kurulması. Kronolojik sıralama istiyor bizden. Şimdi kavimler göçünün meydana gelmesi ne zaman oluyor? 375 yılında. Bunu bir olarak alalım. Tamam mı?
Sonra Avarların İstanbul'u kuşatması. Türkler Anadolu'ya doğru geliyor. Bu ikinci sırada oluyor. Sonra ne oluyor? Göktürklerin Çin egemenliği altına girmesi. Türkler yavaş yavaş Anadolu'ya gittiği için Çin'in egemenliği başlıyor. Sonra Kutluk Devleti'nin kurulması. Göktürk Devleti yıkılınca yerine Kutluk Devleti kurulmuştur diyoruz. Bu da sonuncu doğru cevabımız 3, 1, 2, I yani 4 I diyorum genellikle. Bu da bizim sorumuzun doğru cevabı olacaktır diyoruz. Biraz bilgi, detay soru diyor diyerek diğer soruya geçiyoruz. 9. soruya geldiğimizde ise arkadaşlar, Türk devletlerinde kurultay belirli zamanlarda toplanmasına rağmen savaş, barış, göç, isyan, başka devletlere bağlı kalma gibi bazı olağanüstü durumlarda da kurultay toplanmıştır. Önemli meselelerin görüşüldüğü ve katılım sayısının yüksek olduğu kurultaylarda orun ve ülüş törelerine göre kimin nereye oturacağı bir kurula bağlanmıştır. Kurultayda Kağan'ın sağ tarafında vezirler, halkın seçtiği boy beyleri ve komutanları yer almış. Sol tarafında ise, tamam mı? Tarafında ise memleketin ileri gelenleri ve memurlar oturmuştur. Kurultaylarda son söz genellikle Kağan'a aittir. Bu bilgilere göre Türk devletlerinde kurultayla ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir diyor. Hemen bakalım. Halk dolaylı da olsa temsilci göndererek yönetime katılmış mı? Aile reisleri var, katılmış. Toplantılarda protokol kurallarına göre hareket edilmiş mi? Sağa farklı insanlar, sola farklı insanlar edilmiş. Danışma meclisi özelliğine sahip midir? Zaten danışmak için toplanmıştır. 1, 2, 3 doğru cevap diyoruz ve 10. soruya geçiyoruz. 10. soruya geldiğimizde ise arkadaşlar, Hazarlar doğuda Çin, batıda Bizans, kuzeyde Slav toplulukları ve güneyde İslam devletleri arasında ticaret yollarına hakim olmuşlardır Hazarlar. Bu durumun Hazarlarda alanlarının hangilerinde faaliyetleri doğrudan etkiledikleri söylenilebilir diyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Ekonomi alanda hani ticaret yollarına etkiliyorlar. Ekonomileri gelişir. Kültür alanında Bizans'tan Çin, sonra Slav topluluklarından kültür alanında bir etkileşim olur mu? Olur. Tarım alanında bir etkileşim olur mu? Hayır. Paragrafta bize bir siyasi sınırlardan bahsedilmiş, bir de ticaretten bahsedilmiş. Tarım yok. 1 ve 2 sorumuzun cevabıdır diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. 11. soruya baktığımızda Avrupa Hun hükümdarlarından olan Uldız kendisiyle barış yapmak isteyen Bizans'ın Trakya valisine Güneşin battığı yere kadar her yeri zapt edebilirim. Ayağını denk al demiş. 422 tarihinde ise Bizans vergiye bağlanmıştır. Bu bilgilere göre Avrupa Hun Devleti ile yargılarından hangilerine ulaşılabilir diyor. Hemen bakalım. Bizans İmparatorluğundan daha güçlü bir devlet midir? Devlettir. Ekonomik üstünlük sağlanmış mıdır? Sağlanmıştır. Cihan hakimiyeti mefküresi benimsenmiş midir? Ne diyor? Güneşin battığı yere kadar her yeri zapt edebilirim. Bu da cihan hakimiyetidir. 1, 2, 3 ve hepsi. Yani bizim sorumuzun cevabı oluyor. 5. testinde sonuna gelmiş oluyoruz. 6. testte görüşmek dileğiyle. Tarihocan YouTube kanalıma abone değilsen abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve ne yapıyorsun? Güzel yorumlar yazmayı unutmuyorsun. Diğer videoda görüşmek dileğiyle kendine iyi bakıyorsun.